Herkese merhaba. yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi bir Tesla Model üç ile ikinci yolculuğum. Bu sefer de Ankara'dan İstanbul'a olan bir yolculuk yapacağım. Arabaya biraz daha alıştım. Daha çok şey öğrendim. Ve kamera konusunda da umarım bu sefer GoPro'yu sallamamayı <laughs> planlıyorum. Ee, şöyle bir dışarıdan aracı göstereyim size. Evet. Arabayı, e, aynı zamanda Ankara'daki bu bir hafta içerisinde Vintage Detailing'de ön tarafını komple P P F kaplama, geri kalan yerlerin tamamında seramik uygulamayla önümüzdeki yıllarda güzel bir şekilde, çiziksiz şekilde boyasına ve görüntüsünü bu güzel mavisini koruyacak şekilde bir kaplama yapıldı. Göker Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Bu yapmış olduğu harika uygulamadan dolayı. Gerçekten şu anda boya da en ufak bir çizik bile belli olmuyor. Şimdi bakalım içerideki durumlar nedir? Şöyle gördüğünüz üzere doksan sekiz, yüz doksan sekiz dolu pilimiz dört yüz on beş kilometre menzil veriyor. Bolu Highway Outlet'e giderken, e, yaklaşık yüz yirmi yüz kırk arası bir hız tahmin ediyorum. Bu şekilde rahatlıkla varabileceğimi düşünüyorum. Şimdi buradan hemen Bolu Highway'e rota çizeceğim. Daha sonrasında Z E S Application'ından umuyorum ki o saatlerde uygundur. Hızlı şarj istasyonunun randevusunu yapacağım ve böylelikle en güzel, akışı iyi olan İstanbul seyahatini Model üç ile yapmayı planlıyorum. Yolda da yine devam edeceğim. Bir takım gerek arabayla ilgili bilgiler, gerek menzil konusu ve şehirler arası yolculuk nasıl gidiyor konusunda da bilgiler vermeye çalışacağım. Görüşürüz. Bolu'dan tekrar selamlar. Şimdi Z E S Application'ı ilk defa Z E S'le şarj yapacağım. Hemen buradan da göstereyim. yüz on bir kilometre bir menzille Bolu'ya vardım. Ve burada da yolculuğum esnasındaki tüketimim şu anda yüzde yirmi beş, yüzde yirmi altı bandında. yüzde otuzla yüzde otuz otuz iki civarı gelirsin diyordu. Ben biraz tempolu geldim. Oradan bir beş altı dakika kazandık ama bu beş altı dakikayı aslında şarj süresiyle kaybediyoruz. O yüzden elektrikli araba kullanırken çok da heyecan yapmamak lazım. Keyif alıyorsan o anki sürüşten biraz hafif böyle bir daha tempolu gitmekte onun için yapmak lazım. Neyse, şu şarjı bir deneyelim hadi.
Tamam, rezervasyonu iptal et deyip sonuçta geldim. Bir dakika var ya. Bir dakika dur bakalım. Hiç bozmayacağım. Tam bir dakika kaldı. Bu bir dakika esnasında şöyle bir arabanın etrafında bir tur atalım. Şöyle bir şey fark ettim. Bu arada ilk defa görüyorum. Bakalım nasıl bir sineklerle olan, böceklerle olan uzun yol. Dün araç henüz P P F kaplandı. Böyle tabii mis gibiyken sinek böcek olması da hafif üzüyor ama yine de çok temiz, çok güzel bir şekilde. Şunu fark ettim. yüz otuzu geçmediğim zaman hiç herhangi bir sinek olmadı. Tam yüz otuz ve üstü. Yani yüz elli hele yüz altmıştan sonra böyle otuz saniyede bir pıt cama geliyor. Aslında yavaş gitmenin bir artısı da arabadaki o uzun yol kirlenmesi oluşmuyor. Onu fark ettim. Ee, ama artık çok geç. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ah, bir sesler çıkıyor. Hemen geldik. Application'ımızı açalım. Q R kod ile şarj işlemini başlatmak için şarj kablosunu aracınıza ve istasyona taktığınıza emin olun. Tamam. Q R kod. Evet arkadaşlar, şarj işlemi başladı. Ee, bu konuyla alakalı cahilliğimi atıyorum. Tabii ki lütfen bu adam da almış bu arabayı da bir şey anlamıyor demeyin. Ama şöyle oldu. Z E S'i aradım. Telefonla burada olduğumu bildirdim. Onlar zannediyorum ki bir takım işlemler yaptı. Sonra hiçbir şey farklı yapmadım. Yine application'dan Q R kodu okuttum. Yine aynı sıralamayla taktım. Ve ondan sonra şarj oldu. Yani onlar muhtemelen bir şeyi açtılar diye düşünüyorum. Bu arada e, bu şarj istasyonundan sökememe konusu Tesla ile alakalı bir durum olduğunu zannediyorum. Buradaki gelen sinyali algılayamıyor ama e, hemen şöyle göstereyim. Burada bir kol var. Tabii ben bu kolu kendim biraz geçen asıldım, çok fazla geldi. Bunu oraya bir geri takmak gerekecek. Bir plastik falan bir şeyler düştü. Ama bunu çektiğim zaman kabloyu release edebiliyorum. Şimdi hiç çekmeyeyim etmeyeyim. Şarjımız devam etsin. Hemen bagajı kapatıyoruz. Aracın ekranına bakalım. Nasıl bir hızda ne veriyor bize, ne kadar süre veriyor. Bendeki bu problem yine devam ediyor bu araçtaki. altmış yedi kilowattla dolduruyor. bir saat veriyor. Ee, enteresan. Biraz daha kısa beklerdim açıkçası ben.
Çünkü e, geçen şu taraftaki gelirken e-şarjda kırk iki kilowatt e, hızla bir, bir saat yirmi beş dakika demişti. Gerçi şimdi elli beşe düştü. Hemen beni duydu. Kendini affettirmek <laughs> istedi sanırım. İşte bu. Sanki şarj duruyormuş gibi. Bunu biliyorsunuz gibi bir problem var. Ama şimdi İstanbul'a gittiğimde ilk adresim zaten E-Garaj. Orada Emir'le görüştüm. Umarım bilgisayara bağladıklarında arabadaki problemi, buna neden olan şeyin ne olduğunu bulabilecekler. Arabayı kullanmamla ilgili hiçbir problem yok. Yani şu ana kadar deneyim olarak problem yok. Ancak e, tabii ki de keyifli değil. Arada bir işte arabaya iki kez binmem gerekebiliyor gibi durumlar var. İşte bu uyarıyı bazen veriyor. Sanki şarj duruyormuş, başlıyormuş gibi oluyor. O yüzden umarım bu da çözülürse çok güzel bir Tesla deneyimiyle devam edeceğim. Şimdi önümüzdeki elli beş dakika, elli beş dakikaya gerek yok. kırk dakika falan muhtemelen burada dururum. Hemen içeri gideceğim. Bir kahvaltı niyetinde, kahvaltı niteliğinde bir şeyler bulacağım kendime. Sandviç gibi. Daha sonra tekrar geldiğimde bakalım şarj durumu ne olmuş olacak. Highway Outlet'ten şimdi arabaya doğru yürüyorum. Çıktım ve bir baktım ki araba çok uzakta. Bu sürecin tamamını kaydedeyim de hakikaten arabaya yürürken ne kadar bir mesafe olduğunu siz de görün dedim. Hatta yani bunun üzerine bir otuz saniye daha alsa yürüdüm. Ama neyse, yani bunları bu kadar uç köşeye, mesela şehir içlerindeki şarj istasyonları A V M'lerin hep en iyi, yani otoparklardaki giriş kapısına en yakın yerlerine genellikle koyuluyor. <laughs> Burada da bunun tam tersi, yani bu kadar en uzak, daha uzak bir yer olsa oraya koyacaklarmış. Neyse, güzel, biraz yürümüş oluyorum. Ayaklar açılıyor, bacaklarımız açılıyor. Ama e, tabii hava bu kadar güzelken keyifli de bunun bir de kışı var. O zaman ne olacak? O günlerde herhalde gerek Z E S, gerek e-şarj yetkililerinin kulaklarını çınlatacağız. Bakalım bıraktık da şarj ne olmuş? Yüzde kaç olmuş? Biraz fazla durdum. Yemeğe kaptırdım kendimi. A V M de boştu. Güzel, keyifliydi. Evet, geldik. Şimdi hemen. Oo, orada tik işareti gördüm. Hemen açıyoruz.
Evet. yüzde yüz. Şarjımız yüzde yüz olmuş durumda. Peki buradan nasıl sonlandıracağız? C C S'e basıyoruz. Güzel. kırk üç dakika sürmüş. otuz sekiz nokta otuz altı kilowatt bir güç almışız. Şu anda yüzde yüz bir şekilde devam edebileceğiz. Bunun için application'ı açmam gerekiyor. Evet, bu klasik problem. Olmuyor, çıkmıyor. Ama neyse ki <laughs> bunu düşünmüşler ve şuraya güzel bir kol koymuşlar. Hem bu kolu çekip hem de bunu çıkartmam gerekiyor. O yüzden aynısını hem çekerken yapamayacağım ama evet, harika. Şarj portumuz da kapandı. İşte bu. Bu kadar manuel bir teknoloji ama şu anda benim hayatımı kurtardığı için onu da seviyorum. Evet, teşekkürler. Her şeye rağmen, bir takım aksaklıklar olmasına rağmen Z E S'e yine de teşekkür edelim. Sonuçta o da olmasaydı. Tabii e-şarjlar ama bu yolculuğumuza bu kadar hızlı devam edemeyecektik. Hemen ürünlerimi alıyorum ve içeriye geçiyorum. Kartını buraya koy diyor. Tabii ki hemen koyalım. Ama kartımızı cebe attık. Şu application'ı bir bağlayamadım. O yüzden hala kartı buraya koymamız gibi. Evet, araba D'de. Problemimiz aynı şekilde devam ediyor. Neyse, biz adresimizi girelim. E-Garaj. E-Garaj Maslak. Yol tarifi. Bakalım, hesaplıyor. Evet, iki yüz kırk yedi kilometre. yüzde on dokuzluk bir şarjımız olacak. Buraya da baktığımızda böyle bir enerji tüketimi öngörüyor ve evet, yüzde on dokuzla e-garaja varacağız gibi. Saat tam on ikiyi yedi geçiyor. on iki on diyelim. dokuzu on geçer. Aslında çeyrek geçe Ankara'dan çıkmıştım. bir saat kırk beş dakika kadar sürede Bolu'ya geldim. Burada daha erken aslında devam edebilirdim ama <laughs> biraz kendimi A V M'ye kaptırdım. Orada Starbucks'tan da bir şeyler alınca yemeğin üstüne süre uzadı. Ama zaten normalde de bu kadar durabilirdim. Yani içten yanmalı motorlu bir araçla gelseydim durabilirdim. Hiç kendimi ekstradan şarj için E, bekletmedim. Şarjı başlatmak ve durdurmak süreçleri biraz zaman alıyor. Onlarda da pratikleştiğim zaman e, içten yanmalı bir araçla uzun yol seyahati yapmaktan Ankara İstanbul için konuşacak olursam çok bir fark olmadığını söyleyebilirim. Tekrardan selamlar. Şu anda İstanbul'da E-Garaj'a geldim. Buyurun. Evet, burada E-Garaj'ın videolarını çok fazla izlemiştim. Ama ilk defa buraya gelip ortamı görme şansım oldu. Ee, şöyle bakacak olduğunuz zaman <laughs> metrekareye çok fazla sayıda elektrikli araç düşüyor. Ee, sadece Tesla'lar değil, Tesla'ların dışında da Audi olsun, Porsche olsun birçok aracın servisini burada yapıyorlar. Ee, benim arabadaki o videolarda bahsetmiş olduğum problemle alakalı e, getirmek istedim. Yani hakikaten de ilk sıfır bir araba için çok üzücü bir problem di diyebiliyorum. Ne mutlu ki yani şu an için öyle gözüküyor. Ee, Emir sağ olsun bugünkü buradaki yoğunluklarına rağmen hemen e, gelir gelmez sağ olsun beni karşıladı. E, ve burada aracı hemen aldı, bilgisayarıyla sisteme bağlandı. Problemin nereden kaynaklanabileceğiyle ilgili e, bir takım analizler yaptı. Bana da tarif etti. Sonra bir öngörüde bulundu. O öngörü doğrultusunda da hemen e, ekipten arkadaşlar gelip e, valla yarım saat bile olmayacak kadar bir sürede bir takım soketlerle ilgili düzeltmeler yaptılar. E, şu anda e, problem yok gözüken. E, bu benim için tabii çok sevindirici bir durum. Çünkü Türkiye'de beş yıl bekledikten sonra aldığım arabanın problemli olması e, biraz beni endişelendiriyordu. E, kaldı ki ben aracı E-Garaj'dan almadım. E-Garaj'dan almamış olmama rağmen bu kadar ilgi, alaka ve bu şekilde e, kısa bir sürede çözüm yaratmış olmalarından dolayı çok memnunum. Yani elektrikli araç alırsanız buradan <laughs> alabilirsiniz. Almasanız bile çok iyi bir şekilde ilgileniyorlar. Dolayısıyla kesinlikle tavsiye ederim. Ortam çok temiz, çok profesyonel. Hem burada aracımın servisi yapılırken bir yandan da şurayı göstermek istiyorum. Burada bir takım işlerim vardı. Bilgisayarımı açıp harika bir şekilde, hızlı bir şekilde şurada işlerimi de halledebildim. Dolayısıyla özet olarak şunu söyleyebilirim. Ankara'da yaşıyorum. O açıdan üzgünüm ama İstanbul'da e-şarj varken ya Tesla almak sıkıntı olur mu? Elektrikli araç almak problem olur mu sorusunu kafalardan bence silmişler. Ben de zaten uzun yıllardır, beş yıldır Ankara, İstanbul ya da uzun yola gidemiyordum. Arabada yürüyebildiği sürece olan problemlerde atlar gelirim. Keyifli bir de road trip olur benim için. O yüzden buradan Emir'e tekrardan bu ilgisi, alakası, Dan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ee, yarın İzmir'e olan yolculuğumuza çok daha kafamız <laughs> rahat, çok daha güzel bir şekilde devam edeceğiz. Tekrardan çok teşekkürler. Yarınki videoda görüşmek üzere.